Aspor yorumcusu Taner Karaman bizlerle birlikte. Taner günaydın, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk sevgili Çiğdem. İyi haftalar diliyorum herkese, sana da.
Çok teşekkürler. Sana da iyi haftalar. Şöyle ekranlarımızda skorlar var.
Teşekkür ederim.
Şimdi günün maçını ağırlıklı olarak konuşacağız ama yani hafta senin açından nasıl geçti, geçiyor merak ediyorum.
Evet.
Çünkü dikkatimi çeken bir nokta, bol gollü bir hafta ardımızda bırakıyoruz, öyle değil mi?
Evet, şu ana kadar yanlış saymadıysam sen okurken bir taraftan sayıyordum. 41 gol atıldı. Gol atamayan sadece 2 tane takım var. Tek maç var. Adana Demir Antalyaspor karşılaşması ve bu mücadelede de tabii Balotelli'li bir takımın maçında gol çıkmaması da haftanın ilginç tarafı oldu ama rekor bir performans. Bu kadar fazla golün olduğu nadir hafta bulunuyor ve gerçekten seyir zevki olarak da çok keyifli, güzel bir haftayı geride bırakacağız bugünkü Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesi sonrası ve Fenerbahçe Kasımpaşa maçının da ben haftanın geri kalan maçlarından farklı olacağını çok düşünmüyorum. Yine bizi gollü bir mücadele bekliyor gibi duruyor.
Peki onu detaylı konuşacağız. Senin açından en keyifli geçen maç hangisi oldu? Şöyle mücadele anlamında hani gözlerimizin pasını silen.
Kayserispor, tabii Trabzonspor Kayserispor mücadelesi gerçekten de ilk yarısında Kayserispor'un önde götürdü.
Evet.
İkinci yarısında Abdullah Avcı'nın da hamleleriyle birlikte Trabzonspor'un son saniyede gelen penaltı golüyle kazandığı mücadele oldu. Ben tabii ki çok keyifli maçlar vardı. Şimdi Trabzonspor Kayserispor maçı ilk yarı Kayserispor önde, ikinci yarı Trabzonspor maça çevirdi. Başakşehir Fatih Karagümrük maçı Başakşehir önde 90 saniyede Karagümrük maçı 2 golle kazandı. Beşiktaş Sivasspor maçında 3-2 giden maçta 90+7'de Ersin'in çok şık bir kurtarışıyla Beşiktaş 3 puanı kurtardı desek yanlış bir ifade olmaz. Ben tabii bütün maçlar çok keyifliydi ama öncelikli olarak bu 3 maçı söyleyebilirim.
Bugünkü maç ne olur acaba? Merak ediyorum.
Hı hı.
Şimdi galibiyet serisini devam ettirmek istiyor. Bir moral oldu tabii ligdeki gidişat.
Evet.
Kasımpaşa karşısında sen iyi bir reaksiyon bekliyor musun? Çünkü onların da şöyle kadrosuna baktığında sonuçta hücum silahları açısından güçlü isimler var. Kasımpaşa zaman zaman büyüklere de biliyorsun ters de gelen bir takım.
Hı hı.
Bugün nasıl bir mücadele bekliyorsun?
Yani Kasımpaşa'da çok formda oyuncular var. Umut Bozok gibi örneğin. Yani artık toparlanmış bir takım ve bu takımın ortaya koyduğu performans da artık bulunduğu pozisyonu çok hak etmeyen bir performansa sahipler. Çünkü sezona kötü girdiler, yanlış tercihlerde bulunmuş gibi gözüküyor. Teknik direktör tercihlerinde yapılan belki de yanlışlar diye de ifade edebiliriz ama finalde şu anda gelinen noktada yaşanan değişiklikler sonrasında takımın performansını ben bu ligde bulundukları pozisyonun çok daha üstünde olduğunu düşünüyorum. O yüzden de Fenerbahçe bugün oynayacağı takım küme düşme hattından kurtulmaya çalışan bir takım olarak değil, sezonun ikinci yarısı olarak bunu değerlendirdiğimiz zaman Kasımpaşa bu ligin sezonun ikinci yarısında çok daha yukarılarında olan bir takım ve mevcut kadro şu an ekranda da zaten Performans olarak vasatın altında kalan oyuncu sayısı gerçekten çok az. Fenerbahçe'de tabii son haftalarda da demeyeyim aslında, son lig karşılaşması artı Slavia Prag mücadelesinde Arda'nın performansı gerçekten de bizleri çok heyecanlandıran bir oyundu. Arda muhtemelen bu karşılaşmada kendisini sahada göreceğimiz isimlerden bir tanesi olacak. İsmail Kartal artık Arda'yı sonradan oyun almak yerine ilk 11'de başlatmayı tercih edecektir. Çağatay yine sol bek pozisyonunda görme ihtimali olan oyunculardan bir tanesi ve Fenerbahçe doğru oyun oynamak zorunda. Öyle ifade edeyim. Çünkü dirençli bir takımla karşılaşacak. 90 dakika boyunca ayakta kalabilen ve oyunun hakikaten de son saniyesine kadar performans ortaya koymaya çalışan bir takıma karşı mücadele verecek. O yüzden de oyun içerisindeki düşüşleri iyi değerlendirebilen bir takım Kasımpaşa ve elindeki oyuncular da tabii ki de kendi vitrinleri için böylesine bir mücadele çok da ayrı motive olacaklar ve eğer Fenerbahçe daha önceki programlarımızda seninle bahsettiğimiz fiziksel performans düşüşlerini bu karşılaşmada da yaşarsa Kasımpaşa oyunun son 15 dakikalık bölümünde özellikle fiziken düşmüş takımla rakibine karşı faturayı kesebilir ve bu fatura da ağır olabilir Fenerbahçe adına.
Peki muhtemellere bir kez daha bakalım. Yönetmenimiz az evvel sen konuşurken de ekranlarımıza getirdi.
Tabii. Hı hı.
Kasımpaşa'nın muhtemelini de alabiliriz. Fenerbahçe'nin de muhtemeli olabilir. Bu arada Mesut yine büyük ihtimalle forma giyemeyecek. Onu söyleyelim. Eksikleri de var. Artı kritik bir durum, İrfan Can da sarı kart ceza sınırında ki Fenerbahçe'nin de bir sonraki hafta çok çok önemli bir maçı var Trabzonspor'la.
Doğru.
O açıdan da kritik bir durum. Altay kalede olacak. Çağatay, Szalai, Kim, Nazım. Crespo, Ozan, Arda. Arda'ya ayrı bir parantez açabiliriz istersen. Rossi, Valencia.
Tabii ki.
İleri uçta da Berisha. Biz böyle bir 11 hazırladık. Sen mutabık mısın?
Muhtemelen böyle olacaktır zaten. Senin de bahsettiğin gibi Mesut'un oynayamayacak olması, İrfan'ın oynayamayacak olması oyunun ön planını, özellikle ön tarafını böyle bir kadroya eviriyor ve Fenerbahçe bu kadronun çok da dışına çıkabilecek bir kadro kalitesine de mevcut düzende sahip değil zaten. Ve Fenerbahçe'nin bu oyununda Arda'nın oyun zekası aslında çok kritik bir önem arz ediyor. 16-17 yaşındaki Arda'nın 10 numara pozisyonunda, yani golcünün arkasında, Berisha'nın arkasındaki yaratacağı kreatiflik aslında Fenerbahçe'nin oyununu ne kadar nerelere gidebileceğini de bize gösterecek. Bu kadronun dışına zaten dediğim gibi İsmail Kartal'ın çok da çıkma lüksü olmayacaktır. Slavia Prag karşısında da biz Arda'yı aslında ilk 11'de bekliyorduk ama sonrasında İsmail Kartal işte koruyuculuk ya da işte yaşıyla alakalı bazı söylemlerde bulunulmuştu. Ben bu karşılaşmada bu kadronun muhtemel sahada olacağını ve en ideal kadro olduğu düşüncesindeyim.
Peki günün maçını konuştuk. Ben seninle dün akşam üzerine de biraz analizler yapmak istiyorum.
Tabii ki.
İstersen konuşalım.
Hı hı.
Galatasaray diyeceğiz biraz. Göztepe'den sonra Rize'yi de yıktılar. 2'de 2 yaptılar. Bu da aslında kritik de bir istatistik onlar için.
Hı hı.
Ve geriden gelerek aslında bunu yapmaları biraz daha kıymetli. Şimdi geçelim Galatasaray'ın da gündemine. Nasıl buldun sen takımı? Torrent'in açıklamaları var tabii, maç sonu yapmış olduğu açıklamalar.
Hı hı.
Şöyle bakıyorum, bazı bireysel performanslar var. Ayrıca konuşmamız gereken. Gedson'un golü hakikaten müthişti. Aslında bütün goller çok güzel şekilde kaydedildi bana göre de. Çok keyif aldım maçtan.
Doğru.
Sen nasıl buldun?
Ben beğendim. Özellikle ikinci yarıda Galatasaray'ı beğendim. İlk yarıda Galatasaray'ı beğenemedim ama ikinci yarıda sezonun en iyi oyunlarından bir tanesini ortaya koyduğundan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Ve Galatasaray'ın bu ikinci yarıdaki oyununun devamlılık arz etmesi tabii ki Galatasaray'da seri galibiyetleri getirebilir. Ama ilk yarıdaki oyun ne getirir biz Galatasaray dersen, geçtiğimiz hafta Göztepe karşısında oynanan oyundan çok da farklı değildi. Ve o oyunda yapılan hataların benzeri maçın ilk yarısında da yapıldı ve Galatasaray zaten <clears throat> kalesinde goller görerek ilk yarıyı geçirdi. O yüzden de ilk yarıyla ikinci yarıyı ayrı değerlendirebiliyoruz. İlk yarıdaki Galatasaray çok daha dağınık, çok daha böyle eski futbol anlayışından uzak olamayan bir görüntü içerisindeydi.
Hı hı.
Ama ikinci yarıda tabii ki değişikliklerin etkisiyle biraz daha toparlanmış bir Galatasaray gördük. Tabii burada özellikle Marcao ile Nelson'a bir parantez açmak lazım. İki oyuncu da gerçekten de özellikle Marcao 7 tane tek başına çok kritik Rizespor atağını uzaklaştırmayı başardı. Ve bu 7 uzaklaştırdığı atağın belki de yarısını ya da 2-3 tanesini uzaklaştıramasaydı kaleci Pena ile 2 tane ya da 3 tane çok daha net karşı karşıya pozisyon görme ihtimali olabilirdi Galatasaray'ın. O yüzden de ben burada başrole belki birçok kişi işte Van Aanholt vesaire bir başka isimleri yazabilir ama burada başroldeki isim rakibi çok net bir şekilde duvar olabilen Marcao'ya yazmak istiyorum ve Marcao'nun buradaki direnci Galatasaray'ın sahadan galibiyetle ayrılmasına vesile olmuş oldu.
Hı hı.
Tabii burada eleştirebileceğimiz noktalar var. Özellikle Berkan Kutlu'nun performansı, evet oyun içerisinde işte gol pası vesaire var ama yine de mevki anlamında gerçekten çok düşük bir pas başarı yüzdesine ulaştı ve %70'e bile ulaşamayan o pas performansı aslında rakibin de bazı zaman zaman kaptırdığı toplardan etkili çıkmasına da neden olduğunu söyleyebiliriz. Burada Galatasaray'ın oyununda biraz daha derli toplu bir oyuna ihtiyaç var ve bu kadar pas hatası aslında takımın dengeleri bozuyor. Aslında Galatasaray'ın arka dörtlüsü işte Omar, Nelson, Marcao, işte Van Aanholt dörtlüsünün hepsi de %90'ın üstünde pas başarı yüzdesi yakaladı. Bu şu anlama geliyor aslına bakarsan ki gollerden birinde de hatta tiki taka başlığında atan işte haber siteleri vardı. Gerçekten de oyunun gidişatı, pası, yani iyi bir pas oyunuyla gelen gol vardı. Oyunu iyi başlatan bir Galatasaray gördük. İşte Pena uzun toplarını çok isabet ettirdi. Arka dörtlüde bulunan isimler işte %90'ın üstünde pas başarısıyla oyunu doğru yerlere konuşlandırdılar. İşte ama ön tarafta bulunan oyuncuların da pas başarı yüzdesi benzer seviyede yüksek olsaydı Galatasaray için biraz daha işler yolunda gidebilirdi. Ama genel hatlarıyla Galatasaray özellikle ikinci yarıda daha derli toplu, daha doğru oynayan bir oyun ortaya koydu ki bu oyun devam ederse önümüzdeki haftalarda da Galatasaray kazanmaya devam edebilir gibi gözüküyor.
Van Aanholt'un sen rakamlarından bahsettin. Ben de şöyle bir önüme açtım.
Hı hı.
Maçın en iyilerinden bir tanesi. 2 gol attı. Tabii bunun dışındaki göstergeleri biraz konuşalım.
Doğru.
4 şut çekmiş Taner. %91'lik bir pas isabeti.
Hı hı.
Çok yüksek bir rakam. 4 kez ikili mücadele kazandı.
Doğru.
2 top kaptı. En çok topla buluşan isimlerden de biri, belki de ilkiydi. Biraz rakamlarını bize açar mısın?
66. Evet. Şimdi 66 kez topla buluştu.
Diyor ki kariyerinde ilk kez bir maçta gol attı. Benim için de bir ilkti bu diyor. Yani ben bu tarz gollere alışkın değilim ama mutluyum.
Hı hı.
3 puan daha da önemliydi dedi. Biraz oyuncunun performansını da konuşalım.
Hem de sağ ayağıyla attı. Onu da ifade edeyim.
Evet.
Yani sağ ayakla atmış bir sol bekten bahsediyor. İki golü de çok net ve güzel bir şekilde atmayı başardı. 66 kez topla buluştu. Senin de dediğin gibi çok yüksek bir oran aslına bakarsan ve bu topla buluşmaların büyük bir bölümünü ileride yaptı. Van Aanholt'un ısı haritasına bakma şansımız olduğunu da ayrı bir değerlendiririz tabii ama Torrent yönetiminde daha önde konuşlanan ve geride beklemekten ziyade daha ön tarafta skor üretmeye çalışan ya da işte pozisyon içinde olmaya çalışan bir oyuncu profilinden bahsediyoruz ki burada aynı zamanda iki tane de gollük pas veren bir oyuncudan bahsedebiliriz. Yani hem iki tane gol attı hem ceza sahasına gönderdiği ortalar var ve bunun da yanında oyuncunun aynı zamanda o 8 ortasının da yanında çok net bir şekilde iki tane de kaleciyle karşı karşıya bırakmaya yönelik verdiği pas var, isabetli olmuş. O yüzden bunlar hep hücum beki anlayışının getirdiği özellikler. Daha iyi ne olabilirdi dersen tabii ki de işte 8 ortası var, 6'sı rakibe gitti gibi bazı eleştirebileceğimiz noktalar olabiliyor. Ama oyunun bütününde sahanın en iyi oyuncusu olduğunu söyleyebiliriz.
Peki. O zaman teşekkür ederim. Eklemek istediğim başka noktalar var mı Taner Karaman?
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sevgili Çiğdem.
Görüşmek üzere.